Arkadaşlar, başka bir tane videoda hepinizle beraberiz arkadaşlar. Bu sefer size şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız <laughs> ne olsun ben seçeceğim. Arkadaşlar, yorumlara yazın. Arkadaşlar, yorumlarınıza bakacağım. Yorumlara yazın. Şöyle bir challenge aç, böyle bir challenge yap. Hangisi daha uygunsa onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Too pretty for pain.
Ücretsiz bir şey yok mu? Ha, ücretsiz be. Şimdi yeni etkinlik 100 savaş topu. Güzelmiş. Şimdi görev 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 görev. Hadi bu görev değil. Evet ve bu görev. <clears throat> Arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız karakter çıkarma. Çıkartabilirsem 20 like.
Too pretty for pain.
Çıkartabilirsem 20 like. Çıkartamayacağım o kadar eminim ki. Özel mi 20 like dedim. Daha kanalımız 21 aboneye gelmiş. Nasıl 21 like olacağım kardeşim? Çıkartamayacağım o kadar eminim de ki dedim bunu. Ha şöyle diyeyim o zaman. Bir hafta içinde eğer bir karakter çıkartırsam arkadaşlar, bu videoya 10 like gelsin. Bir hafta içinde bir karakter çıkartırsam. Sorry no. Sorry no. So sorry, sorry. Boom. Sorry no. Boom.
Arkadaşlar, bu challenge yaptığım için kutuları açıyorum. Evet, bekleyeceksin. Ama challenge yaptık. Bir de arkadaşlar karakter çıkarmış. Olanaksız bir şekilde karakter çıkarmış. Çıkmayacağını biliyorum. Bugün karakter çıkaramam. Bundan %1000 eminim. Ne? What the?
Time for trouble.
Ya buradan. Boom. Charlie Bobby sen alır kaki. Charlie Bobby sen alır kaki. Lan! Lan! Nasıl? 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 Bu dünyadaki en saçma şey. Nasıl oğlum? Ya nasıl bir şey arkadaş ya? Ya bastım ama. Bastım.
Watch out.
Süper gücüme bastım. Bana ne ya arkadaş ya? Tabii arkadaşlar, siz yukarı mı arayın görmediniz. Oraya değil, buraya. Dur sen salak. Sen nesin kardeşim oradan? Ben kimle girmişim Allah aşkına ya? Ben kimle girmişim Allah aşkına ya? Arkadaşlar, bu maçı yenebileceğime inanmıyorum. La ben kimle girmişim?
Yahu ben kille girmişim arkadaşlar. Ben öldüm arkadaşlar. Ben öldüm. Arkadaşlar ben öldüm. La kaçsana bari, tamam. Şeysin de kaçmayı da mı bilmiyorsun? Arkadaşlar söylüyorum, ben öldüm.
Too pretty for pain.
Adam herhalde benden korkuyor ama niye korkuyor hiçbir fikrim yok.
Too pretty.
La o ben. Oğlum savaş. Yok arkadaşlar. Eğer bu... Oğlum. Öldün.
Brawn and beauty. No way, too pretty.
Yani sen ölmezsin bari de. Ben dedim arkadaşlar. Ben bununla yenemem. Benim de suçum olduğunu biliyorum ya ama.
Too pretty for pain.
Adamın karşısına çıksa adamı öldürmüştü. Ay nasıl bir şey Allah aşkına ya.
Too pretty for pain.
Aslında be kardeş. Lan alsana. Pam. Pam. Demek arkadaşımı öldüreceksin ha. Demek arkadaşımı öldüreceksin ha. Allah! Lan! Ya nasıl bir şey bu ya? Yani bunun artık bende bir suç yok kardeşim.
Time for trouble.
Onun ölmesiyle bir ilgili bir suç var arkadaşlar. Burada benim suçum yok. Kardeşim niye ölüyorsun?
Time for trouble.
En azından infaz edeyim. Hayır. Hayır. Neden ben?
Watch out, here I come.
Bunu yapmanın zamanı geldi.
Aa, savaş kutusu da varmış burada. Arkadaşlar ayıp oldu, niye söylemiyorsunuz savaş kutusunun da aldığını? Tamam neyse.
Check out my guns! <laughs> This is too easy.
Hadi baby. Şimdi lazerleri kırma zamanı.
Brawn and beauty.
Ve düşündüğüm kişi, evet. Şimdi şu madenci var ya arkadaşlar. Kız madenci var ya. Oraya ne yatıyorsun kardeşim? Arkamdan arkamdan kalıyorsun. Uşağımı mı kıskanıyorsun? Onu ben öldürdüm evet. Arkamdan arkamdan geliyorsun işim. Işıklarımı mı kıskanıyorsun işim? Oğlum uşaklarımı mı kıskanıyorsun işim? Yav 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 ya kaç. La kaç. Oğlum oğlum kaç oğlum kaç. Oğlum kaç oğlum kaç. Ben de olayım öyle gel. Ben de olayım öyle gel. Oğlum ben de öyleyim. Doğayım da öyle gel.
Time for trouble.
Bom.
Check out my guns! <laughs>
O buraları dur. Nereye kaçtığını biliyorum. Eğer oradan inersek onu kaybederiz. La.
No way! Selfie time.
Ve lazer şehrini kurtaran bebekler. Atıyorum şu an arkadaşlar.
Brawn and
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bunu yorumlara ilk atanı bakacağım arkadaşlar. Onun yorumuna kalp atacağım. Minecraft yok ya da rütbe 13. Rütbe 13 yazan ilk atana kalp atacağım. Yo kardeşim çık gözünü seveyim, bir karakter çık. Arkadaşlar ben bu karakterleri herhalde yükseltme seviyesinde yükselteceğim. Kardeşim 68 mi bunda? 68. Bunda 110. Yok artık lan ya. Hadi çık. Bir dakika.
Koltukta görevler. Koltukta görevler hala var kardeş. Şimdi arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Oy. Oğlum o saldırma söylüyordum. Arkadaşlar gerçekten o saldırma söylüyordum.
Selfie time.
Öldüm. Öldürdüm öldürdüm. Lan öldürdüm ama.
Watch out. Time, here I come.
Lan!
My mommy.
Lan! Nasıl ya? Allah sabır ya bismillah ya.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar pardon diyorum, 14 dakika olmuş. Siz niye beni uyarmıyorsunuz bu bir. İkinci şeyin nasıl kaptan tamam Mario, Maria, Misaka, Mitsudo. Arkadaşlar siz beni uyarmıyorsunuz. Arkadaşlar 14 dakika olmuş ya, niye uyarmadınız?